Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Canlarım nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bak, bakın size ne göstereyim. Pıs pıs pıs. Bizim ev kedi cenneti. <laughs> Şurada da Nana, Nana. Ay canım benim. Gördünüz mü kızlarımı? Evet, hadi bakalım. Bu evin temizliği o kadar zor ki arkadaşlar. Tabii haliyle bir sürü kedimiz olduğu için bayağı bir uğraşıyorum ama temiz tutmayı da başarıyorum Allah'a şükür. Hadi bakalım. Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Açalım falımızı. Kediler de gününüzü güzelleştirsin inşallah. Bakın sıkıntılarınız var ama oradan güzel bir ay doğuyor. İnşallah sıkıntıların tez zamanda geçecek gidecek. Aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak bir kapı mesela hemen önümüzdeki günlerde bir kapı. Şurada hemen bir yol var. Yolun ağzında bir deniz kızı çıkmış. Bak kuyruğuna bak, o kadar büyük ki. Her yerden gelecek olan paralar var. Şimdi böyle aileden, eşten, dosttan gelecek olan maddi yardımlar olabilir. Hayatına akacak olan bir para akışı var yani. Şurada bir artı çıkmış. Hayatında olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. S ya da Ş harfi. Adında ya da soyadında S ya da Ş harfi var zannedersem. Bak S'nin ya da o Ş dedim ya, onun üzerinde çıkmış artı. Olumlu olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Burada bir kız kulesi gibi bir yer çıkmış. Galiba sen buralara gidip buraları göreceksin. Hemen aydınlık kapıların böyle sürekli açılmaya devam ediyor. Bir sürü yolların var. Bak önümüzdeki günlerde o kadar çok yollar, yolculuklar var ki hayatında. Sen bile şaşıracaksın. Yani hiç bu kadar yollara, yolculuklara da gitmemiştin. Aydınlık kapılar bak. Burada bir kalabalık var hanenin içinde. Bak ayakta duran insanlar var burada ve bir sürü bir konular, konuşmalar yapılıyor. Ve bu konularla ilgili de şimdi burada bu ne biliyor musun? Burada bir arazi işi var. Yani büyük bir arazi bu. Sanki böyle devlet kapısından ya belediye ya devletle ilgili bir şey bu. Bakar mısın oradaki şimdi burası bir gecekondu mahallesiymiş aslında. Bak şimdi şöyle görebilirsin. Bak görüyor musun? Tek katlı tek katlı evler. Şimdi burası bir gecekondu mahallesiymiş ve onun her yerinde yollar var, tamam mı? Buralar yıkılmış zannedersem ve buralar bayağı çok uzun bir zamandır böyle bir dönüşüme, değişime tabi tutulmak isteniyor. Ama bir türlü başlamamış. Artık insanlar isyan etmek üzere. Çünkü hem insanların evlerini yıkmışlar hem insanlar mağdur olmuş. Ve önümüzdeki günlerde bu mağduriyetle ilgili bir böyle ayaklanma gibi bir şey yaşanabilir. Bak şimdi sen bunun içinde bulunursun bulunmazsın bilmiyorum ama senin de burada arazin var. Ve bu ayaklanma sonrasında işlerin hızlandığını fark edeceksin.
Önümüzdeki günlerde daha hızlı bir şekilde işler ilerlemeye başlayacak ama bu itirazlardan, bu ayaklanmalardan sonra ve var ya oradan sana gelecek olan böyle köklü bir ağaç çıkmış. Demek ki oradan sana gelecek olan iyi bir para var ve bu gelecek olan parayla ya da evle neyse işte onunla gerçekten hayatının bundan sonraki, bak bundan önceki döneminde biraz sıkıntılar, dertler, kederler, problemler, bir sürü şeylerle uğraştın. Ama bundan sonraki döneminde artık senin rahat etme zamanın. Hani diyeceksin ki aman 50 yaşıma gelmişim ne rahat edeceğim bu saatten sonra. Edeceksin. Esas bu saatten sonra para lazım. Evet. Gözler var üzerinde, dikkat et. Göze nazara dikkat et. Şurada 4 ya da 5 rakamları çıkmış. Ayın yani 4. ay 5. ay gibi bunlarla ilgili bazı gelişmeler, bazı konuşmalar olabilir. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Şurada iki kişinin elinde bir bayrak var. Böyle bir bayrak sallıyorlar. Sanki bir zafer. Sanki bir zafer kazanılmış gibi. Şimdi senin böyle hayallerinde de şey var ya, böyle deniz olan bir yerde oturmak ya da böyle yani artık böyle var ya güzel bir manzara seyretmek istiyorsun. Diyorsun ki ya şurada kaç sene yaşayacağım belli değil. Şöyle güzel bir yer olsun, güzel bir manzara seyredeyim. Penceremden bakınca şöyle bir güzellik göreyim gibi istiyorsun. İnşallah Rabbim gönlündeki neyse en güzel şekilde sana kolaylıkla, iyilikle, kolaylıkla versin. Bir sürü kalaba. Burada oynayan birileri çıkmış. Çok sevineceğiniz olaylar olacak yakında. Gündeminiz güzellikler, iyilikler. Sıkıntılar, inşallah sıkıntılı zamanlar geçiyor gidiyor. Şimdi hayatında, hayatının odağında, hayatının odak noktasında biri var, tamam mı? Bu senin eşin olabilir ya da birlikte olduğun insan olabilir. Seni gerçekten çok zorluyor böyle var ya, seni zorluyor. İşte böyle seni laflarıyla, sözleriyle bak çok direniyorsun. Etraftaki insanlara bazen diyorsun ki ya böyle etrafımdaki insanlara laf vermemek için işte tutuyorum kendimi falan diyorsun ama artık böyle son raddedesin. Yani böyle hani derler ya şurama kadar geldi. Alnının tepesine kadar gelmiş. En sonunda tepeni attıracaklar. Herkesin tekmeyi vurup göndereceksin. Az kalmış. Zor sabrediyorsun. İnsanlar üzerine üzerine geliyor. Yani böyle var ya artık diyorsun ki ya bunlar beni delirtecekler ya da böyle hayatında zaten bir eleme, bir böyle bir elekten geçireceksin. Bazılarını hayatından göndereceksin, gidecekler. Şimdi var ya böyle telefonda görüştüğün insanların bile çoğusunu artık diyorsun ki ya ne ararım ne sorarım artık diyorsun yani bu saatten sonra bunları ya benden uzak dursunlar falan gibi düşüncelerim var. Hani böyle evet insanlarla olmuyor ama insanlarsız da gene de olmaz arkadaşım. Sakin kal, boş ver. Lafların sözlerin içine girme.
Sen yoluna bak, işine gücüne odaklan, yoluna bak. Her şeyin güzel olduğunu göreceksin. Zaten var ya böyle cahil cahil insanlarla muhabbet etmek sana bir şey getirmez. Hani şöyle etrafımdaki insanlar bana bir şeyler öğretemedikten sonra, bana bir şeyler göstermedikten sonra onlarla arkadaş olmanın da ne anlamı var ki, değil mi? Oturup da evde oturup da sabahtan akşama kadar milletin dedikodusunu mu yapmak yani arkadaşlık, dostluk? O beni geliştirecek, ben onu geliştireceğim, değil mi? Böyle insanlar lazım. Senin de elbet bilmediğin konular vardır. O sana güzel bilgilerini aktaracak. Sen ona aktaracaksın. İyilik olacak, güzellik olacak. Boş boş muhabbetlerden kimseye fayda gelmez. Şurada bir 3 rakamı var. Üçüncü ay gibi hayatında güzelleşmeler olmaya başlıyor inşallah. Şimdi bak bazıları gene kızacaklar. Fal bak, çok konuşma falan gibi. <laughs> Ya işte durmuyor çenem, ne yapayım? Ne bileyim, sohbet ederiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar güzel değil mi? Sohbet de edelim arada. Niye etmeyelim? Sadece zaten buradan iletişim kurabiliyoruz yani. Arayıp da birbirimize özel olarak sohbet mi ediyoruz sanki? Sadece buradan iletişim kuruyoruz. Evet, şurada hanenin içinde güzellik, temizlik, aydınlık, sıkıntıların geçiyor. Aslında var ya bak bu, bak şöyle bir oluşum olmaya başlamış. Aslında bu bir tavus kuşu olacak. Ama şu anda aydınlık bir şekilde doğmaya başlıyor. Hayatına iyilikler, güzellikler doğmaya başlayacak. Çok aydınlık, güzel kapılar. Bak neydi? Fallar kodlamalardı değil mi? Neye inanırsan o şekilde olur. Sen benim dediklerime inan, bak benim fallarım çıkar, unutma. <laughs> Böyle deyince de kızıyorlar. Boş ver kızsınlar. Şurada bir aydınlık kapı açılıyor. Şurada tertemiz bir yol var. Yoldan gelecek olan misafirlerim var. Şimdi <laughs> bize gelen de düzgün gelmiyor arkadaşlar. Böyle lafla sözle dedikoduyla geliyor. İstemesen de gene de anlatıyorlar. Yani bak burada şurada şişman birisi var. Gördün mü? Bak ayaklarına bak. Bayağı da şişman, göbekli möbekli. Sanki böyle bir kanepeye uzanmış da bak göbeğine möbeğine bakar mısın? Evet. Bu neyse artık anlamadım ben bunu. Burada çıkmış yani. Burada tertemiz haberler, müjdeli müjdeli haberlerim var. Hane dışından uzak yerlerden gelecek olan bir takım haberler var. Bazı kalabalık ortamlar çıkmış. Şimdi bak uzak yerlerde oturan akrabalarınla ilgili bir durumlar var. Şimdi onlarla ilgili, onların oturduğu yerle ilgili böyle belki, şimdi bak kızmayın bir şey diyeceğim ama şimdi belki orada büyük bir olay olmuş, tamam mı? Büyük bir, belki de böyle büyük bir doğa olayı olabilir. Hani ne bileyim herkes dışarılara dökülmüş de ondan dolayı diyorum bak. Onunla ilgili haberler alabilirsin. Bak böyle insanlar hep dışarılara dökülmüşler. Hatta bu uzak yerlerde oturan akrabalarınız oradan kaçar gibi sizin yanınıza gelecekler. Yani biraz size sığınacak olabilirler. Ya bir böyle Demek istemiyorum da ne diyeyim? Ne yapayım, ben mi yapıyorum yani sonuç? Ya böyle büyük bir deprem gibi ya böyle büyük bir su baskını gibi bir şeyler olacak bak uzaklarda. Böyle senin hanene size doğru yönelecekler. Böyle bir durum var. İnşallah olmaz. İnşallah burada böyle yanlış görüyoruzdur. Evet, burada iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Şimdi siz de biraz onlara destek meslek olacaksınız. Onu da söyleyeyim size de. İşte o gelen düzgün gelmiyor. Yani lafla sözle geliyor. İki tane yollar var. Temiz temiz yollar. Aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Şurada var ya tilki gibi biri var. Hem ekmeğini yiyor hem arkandan konuşuyor. O kişi kimse onu zaten hemen böyle yakın zamanda göreceksin. Şurada hayallerin yakında gerçek olmaya başlıyor. Artık ne hayalin varsa. Bence senin hayalin güzel bir ev. Onunla ilgili hayallerin de gerçek olmaya başlıyor. Şurada var ya iki tane kocaman yunus balıkları çıkmış. Çok güzel parasal yönlerden çok rahatlamalarım var. Çok aydınlık temiz kapılar açılacak önünde. Bir sürü kalabalık ortamlara giriyorsun. Şimdi bu kalabalıkların bazılarına da hiç girmek istemiyorsun ama mecburiyetlerden dolayı giriyorsun. Bazıları da gerçekten sana iyi geliyor yani ondan dolayı girmek istiyorsun. Evet, onun dışında da sadece şurada o uzak yerlerde bir hareketlilik var. Onun dışında her şey güzelleşmeye, hayatın güzelleşmeye, iyileşmeye başlıyor arkadaşım. Başka da bir şey görmüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.